Kaza Düzce Yığılca Karayolu Aksu mevkiinde akşam saatlerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Recep Akıncı idaresindeki kırk bir K P yedi yüz altmış yedi plakalı otomobil ile Müslüm Engin yönetimindeki sıfır altı G D altı bin iki yüz altmış altı plakalı otomobil Yığılca Karayolu Aksu köyü mevkiinde kafa kafaya çarpıştı. Kazaya karışan otomobillerden biri yol kenarında bulunan şarampole düştü. Kazada kırk bir K P yedi yüz altmış yedi plakalı otomobilde bulunan sürücü Recep Akıncı hayatını kaybederken araç içinde bulunan baba Recep Akıncı, Ferdi İnci, Fevzi İnci ile diğer otomobilde bulunan sürücü Müslüm Engin ile yanında bulunan E G yaralandı.
Hastanede ya. Hastanede. Getir ayını gel. Enişte.
Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Düzce'deki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Burayı boşalt.
Kazada araç içinde sıkışan bir kişi ise Düzce Belediyesi itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden kurtarıldı. Kaza nedeniyle yol bir süre trafiğe kapalı kaldı. Kazayla ilgili savcılık soruşturma başlattı.